E-2 vizesinin süresi ne kadardır ve süre bittiğinde yatırımcılar ne yapmalıdır?
Çok güzel bir soru. Şöyle bir bölüm yatırımcılarımızın ya da yatırımcılarımızın bir bölümü Amerika'da vizeleri olan insanlar. Daha önce turist vizesi ya da farklı vizelerle Amerika'ya gelmiş insanlar. Yatırımcılarımız eğer Amerika'da E-2 vizesi statü E-2 vizesine başvuru yaptıklarında Amerika'da aldıkları E-2 vize statü vizesi. Avukatlara ilgili avukatlar zaten bu konularda detaylı açıklamaları fazlasıyla yapıyorlar. Sadece biz ön bilgi olarak bunu sunuyoruz. Statü vizeleri olduğu için Amerika'ya giriş çıkışlarında bazen sorun yaşama ihtimalleri var. Ama işte yatırımcımız Türkiye'de ise Türkiye'deki, yani pasaportu Türkiye, Türk pasaportuysa Türkiye'deki konsolosluktan başvuru yaptığında Amerika ortalama yani 2 yıl verilmekle beraber Türkiye'den başvurular da 5 yıl vermeyi tercih edebiliyor. Dolayısıyla ve bu vize doğrudan pasaporta işlenmiş bir vize olduğu için yatırımcı bu konuda sorunsuz bir vize mutluluğunu paylaşmış oluyor. Yatırımcı kendiyle beraber kendi eşi ve çocukları da vizenin bütün benefitlerinden faydalanmış oluyor.